Bakın ne kadar uzak. Bugün cuma. Bırakmaz peşimi yani bu bölgeden çıkana kadar böyle. En azından bir sevelim. <laughs> Ne yapıyorsun? He? He? Ne oldu? Kavga mı ettiniz? Ne oldu? Bir sıkıntı mı var? He? Ha? Üşüdü mü ayakların? Evet, soğuk. Üşümüş. İmbili ört, imbili. İmbili dışarıda bir rahatsızlığın mı var? Hı? Hı? Karnın mı aç? He? Karnın mı aç? Hı? Gel. Doyuralım mı karnını? Ama tamam, peşimden gelme, olur mu? Üşümüş, üşümüş. Üşümüş ayakların. Heh. Heh, gel. Bak. Ayaklarına var ya. <laughs> Bugün cuma arkadaşlar. Hava güzel. Sabah biraz soğuktu ama şimdi iyi. Hani saat kaç bilmiyorum da. Bunu ye gelme oldu mu yanım peşimden? Şimdi duraman gelin. Heh, tamam.